Ömer, sen nereye daldın yine?
Hiç. Bu Züğürt Ağa gibi köfte sattığımız günleri anımsadım da hani. Köfte, köfteci, köfte.
Yok öyle değil, bak şöyle. Ordulu, ordulu, ordulu köfte. Gel, gel, gel. Ordulu köfteye gel. <laughs> Ya o zaman fakirdik ama mutluyduk.
Şimdi mutluyuz hayatım. Ya şu Antep işini ne zaman konuşmayı düşünüyorsun babanla?
Babamla konuşurum konuşmasına da alacağım cevabı çok iyi biliyorum. Daha barıştığımızı bilmiyor. Henüz affetmedi seni yani.
<laughs> Olsun ya. Sen beni affettin ya, önemli olan o. <laughs> Ben babanı bir ömür de beklerim.
Lan! Çık lan! Çık!
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun lan burada?
Ne yapıyorsun Sefer abi ya?
Otur lan sen. Oğlum ağa dediğin biraz karakterli olur la, ağır başlı olur. Sen bildiğin sümüklü böcek gibi bir şey çıktın, yapıştın kaldın ya. Cıvık, vıcık, yılık.
Bakın büyüğümsünüz, Kuzey abinin arkadaşısınız diye bir şey demiyorum ama şu yaptığınız çok ayıp yani.
Oğlum elini kolunu indir benimle konuşurken bak, ayıbı seninle mi öğreneceğiz? Bak beni delirtme burada, vallahi o senin takma dişlerini buraya hepsini diker böyle şit yaparım o takma dişlerini.
<laughs> Benim dişlerim takma değil, genetik bir kere.
Espri mi yaptın? Ha? Ben de yapayım mı espri? Hı? Ben de bir espri yapayım ha? Ya hak!
Ya Sefer abi ne yapıyorsun?
Sus kız. Babanın yarım kalan işini tamamlıyorum. Ama daha bitmedi. Bir de bu taraftan var.
Oh. Güzel geldi, ısındım.
Oğlum sen nasıl bir insansın ya? Kaç Newton güç uyguluyorum. Normalde labut gibi devrilmen lazım. Hacı yatmaz gibi kalkıyorsun yine.
Yok ben Kuzey abiden idmanlıyım, o yüzden kolay yıkılmam.
Hmm, iyi. O zaman bir de Sefer'in sol kroşesine bak bakalım.
Ya Sefer abi tamam yeter ya. Bir yandan sen bir yandan babam. Tokat manyağı yaptın çocuğu.
Kızım bu çocuk dayak arsızı olmuş. Yüzü kalmamış, astarı kalmamış. Bırak gitsin bunu. Ne işin var böyle biriyle?
Sefer abi hoş geldin. Sana çay koyayım mı?
Kızım ne çayı ya? Açlıktan öleceğim. Midem bomboş. Şükrü, bana güzel şöyle bir sepet hazırla kahvaltılık. Ne varsa içine koy. Kuzey Pampam'ın evine götür.
Tamam Sefer abi.
Hayret bir şey ya. Lan! Oğlum hala gülücük atıyor kızım. Şükrü! Şükrü ver lan ona sopa ver. Ver ver ver!
Sefer abi yapma Sefer abi.
This is yayla!
Ya of ya yaktı çocuk.
Gel buraya. Gel şuraya. Gel şurada dur. Bırak yansın.
Feride!
Ya yanıyor çocuk ama Sefer abi ya.
Ya çocuğun yanmasına takılıyorsun ya. Ta buradan ne bu kadar mesafeden çocuğu vurmuşum. İnsan bir tebrik eder.
Ha bravo.
Sağ ol.
Feride!